Yani penaltı pozisyonları, yani Kocaelispor'un penaltısı Ndidi'nin eline çarptı. Penaltı gibi duruyor. Bizim pozisyonda biz çok uzaktaydık, göremedik. Herhalde orada oyuncuyla indirme var herhalde. Onu siz daha iyi izlerseniz televizyondan çok hani benim yok, yorum yapmam ne kadar doğru olur e, bilemiyorum ama yani sezon başından beri e, biz Beşiktaş olarak şöyle söyleyeyim. Derbilerde atılan oyuncularımız, verilmeyen kartlar, verilmeyen penaltılar, e, biz bunları hiçbir zaman böyle bağıra bağıra dile getirmiyoruz ama siz bir tane penaltıyı bugün dile getiriyorsunuz bir kupa maçında. Yani burada kimin haklı olduğunun bir önemi var mı yani? Maç bitmiş artık, bir bir bitmiş. Kocaelispor iyi oynamış, o iyi oynamış. Yani bunları söylemenin kime ne faydası olur ki şu anda? Sağ olun. Sağ olun.
Peki, teşekkür ederiz.
Kocaelispor iyi takım. İçeride iyi oynuyorlar. İyi bir kadro kurmuşlar. E, ligde olması gereken camialardan bir tanesi. E, her zaman. Çünkü taraftarı da çok güzel. Stat güzel. Her şey çok güzel. Yani bunları söylememi istiyorsanız söyledim.